Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Scratch sahne tanıtımı ve koordinat düzlemini ele alacağız. Arkadaşlar, derse başlamadan önce şunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Ders anlatımları ve ders anlatımında kullandığımız makalelere dersrobotik.com adresinden erişebilirsiniz. Başlayalım arkadaşlar. Öncelikle git ve dur nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, bir sahnede oluşturduğumuz programı çalıştırmak için yeşil bayrak buraya tıklıyoruz. Yeşil bayrağa tıklıyoruz. Dura ise altıgenden oluşan kırmızı renkte dur sembolüne tıklıyoruz. Örneğin arkadaşlar, şöyle bir komut ele alalım. Şu şekil ve herhangi bir işte 15 derece dön. Şöyle arkadaşlar, hatta bunu sürekli hale de getirelim. Sürekli tekrarla. Evet. Arkadaşlar, şunu çalıştırmak istiyorum. Git tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi durdurmak istediğimde de altıgene tıklıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ve sahne görünüm seçeneklerimiz var. Bu seçeneklerle sahnenin boyutunu ayarlayabiliriz. Yani sondan başlayalım, soldan başlayalım arkadaşlar. Evet, bu sahnemizi küçültüyor. Kodlama alanımızı gördüğünüz gibi daha büyük, belirgin hale getiriyor. Ortadaki ilk hazır konumuna getiriyor. Yani Scratch'i açtığımızdaki ilk konumuna getiriyor. Ve en sağdaki tam ekran kontrolüne tıkladığımızda ise tam ekran moduna geliyor. Eski haline gelmek için yine aynı tuşa basıyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki konumuz kukla alanı ve dekorlar. Arkadaşlar, kukla sahnede görülen her bir karaktere deniliyor. Dekor ise sahneye eklenen arka planı ifade ediyor. Ve kukla alanıyla dekorların özelliklerinden bahsedelim. Kukla alanı ile hazır ya da harici, yani dışarıdan karakter yükleyebiliriz.
Kuklaların konumunu, büyüklüğünü ve yönünü ayarlayabiliriz. Kuklaya isim verebiliriz. Sahneye birden fazla kukla ekleyebiliriz. Dekor ise dediğimiz gibi sahneye hazır ya da harici dışarıdan dekor eklenebilir. Ortak olan ve ileride ses konusunda da gördüğünüz gibi ortak olan semboller var. Bu semboller şu anlama geliyor. Birincisi arama imleci, gördüğümüz gibi hazır kukla ya da dekor ya da sesi de anlatacağız. Ses seçmemize yarar. Yıldız işte artı kenarlarında yıldız olan sembol ise rastgele kukla ve dekor seçiyor. Ve fırça sembolü yeni kukla ve dekor oluşturur. Ve gördüğünüz gibi son sembolümüz ise harici ya da dışarıdan ya da bilgisayardan, kendi bilgisayarımızdan kukla ya da dekor eklememize yarıyor arkadaşlar. Evet, bu anlattıklarımıza bakalım Scratch üzerinde. Kukla alanında görüldüğü gibi kuklanın ismini değiştirebiliriz. Örneğin kedi yazdık ve koordinatını da değiştirebiliriz. Mesela başlangıç koordinatı şu an 0'a 0'a 0. Koordinat düzlemini de birazdan anlatacağız. Örneğin ben 10'a 5 yazdım. Görüldüğü gibi yeni konumuna geldi. Ve büyüklüğünü de ayarlayabiliriz. Diyelim ki 40 dedik ve küçültüyoruz. Yani biraz daha küçüldü. 100 dedik ve şu an büyütelim arkadaşlar biraz daha. 200 dedik. Bu şekilde büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Bir de yönünü ayarlayabiliyoruz. Şu anki konumu 90 derece görüldüğü gibi şu şekilde ayarlayabiliriz. Ya da buradan yazarak da ayarlayabiliriz. 180 gördüğünüz gibi arkadaşlar yön kısmından da yönünü ayarlayabiliriz. Evet, anlattığımız imleçlere geçelim. Kukla, herhangi bir yeni bir kukla seçmek için gördüğünüz gibi burada kategori olarak ayrılmış. Menü kısmından aramak istediğimiz kuklayı da örnek veriyoruz. Top aramak istiyoruz ve İngilizcesini yazmaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Hazır kukla seçelim arkadaşlar. Herhangi bir tane. Evet, topu seçtik. Gördüğünüz gibi. Ve dedik ki birden fazla da kukla ekleyebiliriz. Bunu da göstermiş olduk aynı zamanda. Ya da dedik ki kendi kuklamızı kendimiz buradan çizebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun tasarımını kendimiz yapıyoruz. Ve kod alanına tekrar gelelim. Ve arkadaşlar şu işarete, sürpriz işaretine bastığımızda ise herhangi bir tane geliyor arkadaşlar. Rastgele çizim seçebiliyoruz.
Ve dışarıdan eklemek istediğimizde gördüğümüz gibi arkadaşlar, dışarıdan eklemek istediğimizde örneğin ben Tom karakterini eklemek istiyorum. Evet. Seçtim. Şunu masa üstüne atayım. Tom dedim. Ve bunu Scratch'e atmak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Yine boyutlarını ayarlayabilirim arkadaşlar. Boyutunu ayarlayabilirim. Konumunu gördüğünüz gibi şöyle fareyle çekerek de yeni konumunu belirleyebiliriz. Evet arkadaşlar. Bir diğeri de dekor alanıydı. Dekor alanına gördüğünüz gibi şöyle bir arka plan ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir arka plan ekleyebiliriz. Ya da dışarıdan bir arka plan ekleyebiliriz. Şöyle güzel bir arka plan indirelim. Google görsellerden. Evet. Arka plan. Scratch'e geldik. Ve arka planımızı seçtik arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi dışarıdan bir arka planda ekleyebiliriz. Şu dekorlar kısmından da hangi arka planı eklemek istiyorsak oradan ekleme ve düzenleme yapabiliriz. Evet arkadaşlar, yine ilk haline alalım. Şunları silelim arkadaşlar. Evet. Şöyle 0'a 0 başlangıç konumuydu. Evet, kod kısmına geri geldik. Evet. Devam ediyoruz. Kostümler her kuklanın birden fazla görünüme sahip olabiliyor ve kuklaların her bir görünümüne ise kostüm diyoruz. Yani şuradan kedi gördüğünüz gibi iki farklı kostümü var. Bu şekilde arkadaşlar. İlerleyen derslerde kostümlerin ne işe yaradığını kod örnekleriyle daha iyi anlayacaksınız. Bir sonraki de ses arkadaşlar. Yine ses ekleyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kedi için şu ses arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar sahne konusu kabataslak bu şekilde ve koordinat düzlemine geçelim arkadaşlar. Koordinat düzlemi çok çok önemli. Bu koordinat düzlemi konusunu anladığımızda sahneyi daha rahat bir şekilde, daha etkili bir şekilde kullanacağız arkadaşlar ve sahnedeki karakterleri. Koordinat düzlemi X ve Y eksenlerinden oluşuyor. Başlangıç konumun x ve y ekseninin kesiştiği yerlere konum deniyor ve başlangıç konumu 0'a 0 konumudur. Buna orijin ya da başlangıç deniliyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. Bakalım. Mesela kedi karakterimiz, kelebek ve kelebek, fil ve kalp kuklalarımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kukla x ekseni 50, y ekseni 100. Yani 50'ye 100 konumunda gördüğünüz gibi kedi. Ve kelebek kuklasına bakalım. Nerede arkadaşlar? Eksi 100 ve 100. Eksi 100'e pardon 50. X'i eksi 100. Şunu anlatmayı unuttuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi X ve Y x ekseninin sağ tarafı artı, Y ekseninin yukarı tarafı artı, X ekseninin sol tarafı eksi, Y ekseninin aşağı tarafı eksi kısmı ifade ediyor. Ve devam edelim. File bakalım. Fil kuklası X'i eksi 120, Y'si de eksi 120'de ve kalbe bakalım arkadaşlar. X'i 100, Y'si de eksi 120'de. Evet arkadaşlar, bu hazır örnekten şuradan kuş, çocuk, pasta ve muzun konumlarını biz kendimiz bulalım. Başlayalım arkadaşlar kuştan. X'i bakıyoruz. X'i ne arkadaşlar? 0, 0 ve konum belirtirken de parantez açıp parantez kapatacağız. Önce yazılan soldaki x eksenidir. Sağda yazılan ise y eksenini temsil ediyor. 110. Bu şekilde arkadaşlar. Çocuğa bakalım. X'i eksi 30, X'i eksi 30. Gördüğünüz gibi y'si de 0 arkadaşlar. X eksi 30'a 0 konumunda bulunuyor. Pastaya bakalım arkadaşlar. Pasta x'i 80, y'si ise 0. Muza bakalım. Muz x'i 0 arkadaşlar. Y'si eksi 90. Evet. Son olarak şu örneği beraberce yapalım.
Koordinatları verilen noktaların konumlarını koordinat sisteminde işaretleyiniz. 3, 6, 9 tane konumumuz var ve bunların konumlarını koordinat düzlemi üzerinde belirlememiz isteniyor. A'dan başlayalım. X'i 4, Y'si 3. X'i 4, gördüğünüz gibi Y'si 3. O yüzden takip ediyoruz. 4'e 3. 4'e 3. 4'e 3 yani şu noktada olacak. Buraya A yazıyoruz. Evet, A noktasını belirledik. Dedi ki solda yazılan x'i sağda yazılan y'yi ifade ediyor. Eksi 2, x'i eksi 2, y'si 1. Eksi 2, 1. Takip ediyoruz. Şurada arkadaşlar. B konumu burada. C'ye bakıyoruz. 0'a 0. Ne demiştik? 0'a 0 başlangıç ya da orijin konumuydu. Pardon, C yazdık. Ç'ye bakıyoruz. Eksi 4, x'i, y'si eksi 3. Eksi 4, eksi 3. Evet. Bu da Ç konumumuz. D'ye bakıyoruz. 2'ye 0. X'i 2, Y'si 0 arkadaşlar. 0 yani D konumu burada arkadaşlar. E'ye bakıyoruz. X'i 4, Y'si eksi 2, 4'e eksi 2. E konumu. F'ye bakıyoruz. Eksi 3, X, Y'si 3. Eksi 3'e pardon. X'i eksi 3, Y'si 3. F konumu. G konumuna bakıyoruz. Eksi 4, X, Y'si de 0. Burası da G. Bir de yumuşak G konumu. X'i 0, Y'si eksi 3. Bu da yumuşak G. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle Scratch sahne tanıtımı ve koordinat düzlemi konusu bu kadar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.